Evet değerli dostlar, mutlu hafta sonları diyelim, pazar. Bugün pazar, Sülye'deyiz, Günlüce'de köyünde. Ee, oğlumla birlikte, yani her iki oğlumla Ali ve Mustafa ile birlikte ceviz fidanı dikmeye geldik tarlaya. Bugün bir iki saat bir fidan dikimi olacak. Bilmiyorum, zamanı biraz geçti gerçi de kış gelmek üzere. Toprakta yağış olmadığından kuru. Başarabilecek miyiz bilmiyorum. Kazma kürek e, yerlerini açıp çukur açarak e, aldığımız on Chandler fidanı dikeceğiz. İşte sulamasını, gübrelemesini yapacağız. İnşallah iyi bir verim elde ederiz. Ee, daha önceki diktiğimiz fidanlar şu şekilde e, oldu, yani tuttu. Alt kısım ceviz, üst kısmı da badem fidanları var. Bunlar badem ağacı oldu artık. Üsttekiler de bademler. Bir tanesi yalnız kurumuş. Evet, çalışmalara devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda e, çekmiş olduğumuz videoyu izleyebilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz inşallah. İyi pazarlar dileriz. Evet, kapatalım.
Kapatamıyoruz.
Kapatamadık. Kapandı.